Sizler tütün ve kahve içmenin yasak olduğunu bilmiyor musunuz? Nereden geldiniz siz buraya?
Biz payitahttan geldik. Biz taciriz. Birkaç günlüğüne geldik.
Bunun için bizi öldürecek değilsiniz herhalde.
Demek tacirsiniz. Yani buraya bir daha gelmeyeceksiniz. Neyse ki ben Sultan Murat kadar katı biri değilim. Vicdanlı ve merhametli biriyim. Bu defalık canınızı bağışlıyorum.
Sultan Murat Han Hazretleri! Hünkârım.
Demek benim gibi değilsin öyle mi?